Teslimat yapıldı, yapılmak üzere de bir kuryenizin numarasını alabilir miyiz?
Ciddi mi lan bu?
İşte onu bilmiyorum.
Evet.
Bir kadın çorba siparişini getiren kurye beğenince dükkanı arayıp kuryenin numarasını aldı. Daha sonra kurye arayıp kendisinden hoşlandığını söyledi.
Bilsek.
Ay amına koyayım.
Bunu normalleştirmeyelim abi.
Uzun boylu bir kuryeniz vardı. Çorba siparişi vermiş.
Uzun boylu bir kuryeniz vardı. Geçen hafta benim penti siparişlerimi yırtmıştı. Ee, o kuryenin numarasını istiyorum.
Oha.
Evet.
Çorbacıya bak, bizim tostçuya bak.
Yok hayır hayır hayır. Estağfurullah.
Ya hayırlı bir iş için abi, ver artık ya.
Bir şey bırakmayı unutmuş da onu isteyeceğim. Bir şey mi bırakmayı unutmuş? Evet evet. Görüşüyorum.
Evet benim.
Nasılsınız?
Kurgu gibi ya.
Ee, az önce çorba siparişi getirdiniz eve. Az önce çorba siparişi getirdiniz. Evet.
Efendim dinliyorum.
Efendim dinliyorum. Geleyim mi? <laughs> Efendim dinliyorum. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ya
Hangi galakside abi bunlar ya?
Bu nasıl ev oğlum harbiden ya?
Aldım da tanışmak amacıyla yazdım. Bir prop aradım, pardon. Bir sakınca var mıdır? Çok utandım, konuşamadım da. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum.
Aşkım biz İzmirliyiz.
Ay yok, sakınca yok. Keşke orada söyleseydin.
Keşke orada söyleseydin, hemen içeri girerdim. <laughs> Kurye de nasıl kaçırdım diyor ya bunu diyor. Keşke ben uzaklaşmadan söyleseydim aslında. Giriverirdim içeri.